Roblox Market. Roblox Marketi. Minecraft Marketi. Ve Brawl Stars Marketi. Bunların hepsini nasıl yapıyorum diye hemen gelin göstereyim. Öncelikle garip bir tane istediğiniz gibi bir video çekiyorsunuz. Hatta simsiyah ekran da olabilir, benim gibi değil. Yazılara geliyorsunuz. Atıyorum ki ben buraya hatta ben buraya bakın. Şimdi Roblox yazıyorum. Bakın şimdi Roblox. Bir de Brawl Stars yazayım. Ve odur. Ve hatta ben buraya Roblox yazsam direkt. Bakın hiçbir şey değil. Değil mi? Emojilerdeyim, hiçbir şey çıkmıyor. Şuna tıklıyorsunuz. Ve bakın. Hatta Merface bile var. Ondan sonra bunlara tıklıyorsunuz. Ekranınıza gelmiyor. Evet, ekranınıza gelmiyor ama çıkıyorsunuz. <clears throat> Buradan direkt şuraya geliyorsunuz ve bakın. Bende Brawl Stars var, Roblox var. Minecraft'ı da göstereyim. Bakın Brawl Stars da bu şekilde. Brawl Stars Sünger Bob. Bakın Sünger Bob bile var. <laughs> Görüşürüz.